Süleyman, hiç ses de mi duymadın?
Her şey ters dönmüştü.
Korkularınızdan kaçamazsınız. Nereye kadar kaçacaksınız?
Vallahi sebebi ne olursa olsun ben korktuğumu saklamıyorum.
Korkularınızla yüzleşin.
Umut'un telefonu kapalı.
Umut! Umut!
Yeter artık, ne oluyor Allah aşkına ya? İsmail! Umut! Neredesiniz be?
Aslında doğru olan tavsiyeye uymaktı.
O şartlarda sadece iki alternatif vardı genç arkadaşım.
Ve orada cuma namazı bile farz olmaz.
Akşam partiye gidiyoruz. Gidip hazırlanalım mı?
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de seni çok seviyorum. Kaç kere söyledim sana doğru düzgün giyin diye.
Ne sen efendisin, ne de ben köle.
Onlara, işgalcilere benzemek kurtuluş mu sizce? You have fucking permission from who?
Ölüm tutkunu olunuz ki size hayat bağışlansın.
Çünkü onların yemin diye bir şeyleri yoktur.
Silahı olan silahıyla, mazlum dişiyle tırnağıyla.
Benim üzeceklerim ancak kafirler olur baba. Siz de benim yapacaklarımdan ancak gurur duyarsınız. Bu yolda ölmek de var, öldürmek de.
Umut sanki kaybolup gidiyor. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey.
O Amerikan kafirleri ve onların yerli uşakları artık kafalarını öyle yastığa rahat koyamayacaklar.